Benzin bidonu.
Bütün görevleri atlıyor görevleri atla deyince.
Ha.
Oğlum şeyleri çok iyi lan. Oyun motoru. Adamın hareketleri falan.
Ha.
Muhammed abi atlar mısın? Benzin almaya gidelim.
Hey hey hey.
Ali
Adam. Hey kaldır elleri.
benim onlardan yok mu lan?
Oğlum binsenize.
Ya
Muhammed abi tab tuşuna basıp yapıyorsun.
bak bakayım yayında mıyım ben şu an?
Bakayım.
Abi şu an bakabilecek eşyam yok. <laughs> Telefonum kardeşimde.
Bu var ya Ebo Çakal hani buluşma yapıyorlar ya. Sosyal akademinin ekibinden birisi arkadan prezervatif atıyor kafalarına. Oğlum bir şey çok konuşuyor.
Salih makineyi al gel.
Lan atlasanıza şuna.
Aa,
Sonra diyorlar ki niye tek başına yapıyorsun? E diyorsun. Oğlum gitsenize.
Oğlum beni niye vuruyorsun? Ben sizi vurmuyorum da.
Bak basıp giderim. Hadi atlasanız oğlum.
Salih dur Ozan gelsin.
Salih sen malzemeleri al gel. <laughs>
Ya yapacağım şimdi hep birlikte.
Abi arabadayken sıkma ölmüyor.
<chuckles> Eşek ya.
Neyse tamam hadi.
<laughs> Sağlam abi.
Eşek ya.
Tamam.
Oğlum bu arada araba harbi kayıyor. <chuckles> Çok kayıyor. Ama adam akıllı yapamamışlar.
Şimdi
Bak kayıyor ya.
Allah rızası için bir baksanıza alt tab falan atıp ben yayında mıyım? Canlı yayın yapmak için OBS'te yayında gözüküyorum şu an.
Abi yayında gözüküyorsan yayındasındır.
Yayını durdur diyor. Ama YouTube'da arayüzde gözükmüyor. Uyku ve kayıt.
Ben Cordyceps'e benziyorum.
Kel versiyonu mu? Cordyceps'le ne alakan var senin?
Cordyceps artı Lazona.
<chuckles> O zaman. <chuckles> Go no no baby.
Araya bir de şey karışmış. Neydi elemanın ismini unuttum. Neydi lan Tukan abiye benzeyen elemanın ismi?
Geldim.
Ahmet Gezmiş.
Ha. Ahmet
Lan beni kim kapattı buraya?
Murat abi geliyor, çıkabiliyorsun. Geliyor musun? Hızlı.
Abi at gözlüğü takıp oynama şu oyunu. İlk önce silahı bırak öyle kapıyı aç.
Allah belanı vermesin. Oğlum ne saçma bir şey bu.
Kanka oturum kimliği ne? Ben niye giremiyorum?
Salak ya.
Aklıma mı geldi o benim?
Muhammed abi arkaya atla. Arkaya bin yani.
<laughs> Silah elinde kapı açmaya çalış.
Atlayacak. CTRL şeye bas işte şey. Bir de shift bas.
Abi zıplayıp bin artık.
Ha.
Abi ne yap?
Muhammed abi yapma. Bak sonra diyor ki
Oğlum neye basacağım? Çıkmıyor ki. E'ye bas diyor, R'ye bas diyor.
Abi binemezsin binemezsin. Koltuklar dolu şu an. Arabanın üstüne çıkıp eğil.
Bir dakika dur. Öyle desene geri zekalı Salih. Arabaya bin eğil de diyor.
C'ye bas abi. Heh.
Eğilsene oğlum. Heh. Ozan abi nerede?
Sağlam abi sen niye çıplaksın?
Atla. Hızlı.
Kral çıplak.
Benzinlik ne taraftaydı? Dur.
Ozan o saçlar ne lan öyle?
İşaret koyabiliyor muyum? Tamam.
Harbi he.
Kardeş ben yeni kovboyum oğlum.
Neon pembe.
Dur şu şey var. İki tane var. Şunları vurun. Şunları vurun.
Ya uğraşma uğraşma Salih uğraşma. Allah aşkına uğraşma. Domuz avlayacağız zaten. Ali bırak bırak.
Ya bu para para.
Aha şu beyaz
<laughs>
La oğlum.
tişörtü domuzu vurun.
Vurdum mu lan? Vurdum lan. Helal lan bana.
La oğlum domuz alacağız zaten. Salih kanka. Mami domuz kanka çok hızlı yürüyor.
Heh.
Sosis yapacağız, şey köfte yapacağız.
Salih dursana oğlum.
Tamam.
<laughs>
Sen bu arada oyunun ortalarını söylüyorsun. Bir bismillah daha hiçbir şey anlamadım ki.
Köfteci Yusuf mu açıyoruz yani?
Aynen.
Açabiliyoruz abi.
Abi her şeyi yapabiliyorsun.
<laughs> Sami abi.
Köfteci Yusuf'un yanındayım.
Yanındayız.
Ali ne yapıyorsun Ali?
Kurulan oyunların
Ha?
Yapıyorum abi.
farkındayız.